Ben şöyle geçeyim. on iki, otuz bir, elli dört, elli dört tona kadar kaldırım yapıyor. Bu iki buçuk santimden kırk santime kadar kaldırabiliyoruz bunlarla.
Sadece yangın söndürmüyorlar tabii itfaiye.
Tabii bunlar trafik kazası.
Mesela trafik kazalarında sıkışanları falan veya bir yerlerden düşenleri kaldırıyorlar.
Tabii tabii.
Yangından, denizde boğulanları kurtarıyorlar. Hepsi var.
Diğer tarafta gel bak neler var daha. Yangın söndürüyoruz. Bak bunlarla ağaçlar evlerin üstüne yolları kapatsa kesiyoruz değil mi? Bunlarla betonları kesiyoruz. Ya. Gel buradan. Eğer beton varsa kırabileceğimiz bunlarla kırıyoruz betonları. Böyle yukarılardan kırıp insanları kurtarıyoruz. Bunlar da demirleri kesiyoruz. Yine bunlar teneffüs cihazlarımız dumanlı ortamlardan korumak için. En çok en önemli şey burada bak. Şu trafik kazalarında ayırma kesmelerde böyle betonları, demirleri her şeyi kesebiliyoruz bunlarla. Özellikle demirleri. Bunlar sıkışan insanlar trafik kazası yapıyor hızlı kullandıkları zaman. Bunlarla böyle açıyoruz, insanları oradan çıkartıyoruz veya bunlarla kesiyoruz. Bunlarla ayırıyoruz. Şu bak bu çok ağır malzeme bunlar. Böyle çatır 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 keser atıyor. Bunlar kurtarma için. Bak görüyor musun? Her şey var böyle. Gittiğimiz zaman bir şey olur. Hiçbir eksiğimiz olmaması lazım değil mi?
Bunda su yok galiba hiç.
Var. Su var. Bir buçuk ton su var. Trafik kazalarında yangın riski de var aynı zamanda.
Evet. Sen mi öttürdün?